Merhaba arkadaşlar, zor başlattım arkadaşlar. İnşallah yanlış değil. Yanıtı on altı. on altı diyecektim ama hemen çocuk on altı dedim. Boya. Dance. Niye arkaya bakıyorum? Arkaya bakmak çok rahattır. Güvercin. Hiç sevmedim. En sevdiğim yaygın şey. En sevdiğim yaygın şey görmem lazım. Ama olsun, ekranda da görebilirim. Rabbim abi. One decided no I'm shining. on dokuz on altı on dokuz on altı on dokuz on altı on dokuz on dokuz on altı nesi? Arkadaş şurada bir kutu buldum ama hala yetmiş dokuz. Evet, şimdi ilk istediğimi alıyorum. Çok sessiz. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aldım. Oh my god, aldım. Arkadaşlar oha, aldım. Hadi deniyorum. Evet, içeriye girdim. Şimdilik. Um, Tom Eker'i um, Tom Tom Eker'i şurayı Tom Eker'i kaldırıyoruz. Onu yerine koyuyoruz. Tamam, şimdi deniyoruz. Arkadaşlar bu açılıyor sanmıştım, açılmıyormuş. Sadece sağa sola bakıyor ama beğendim, penceresini deneyelim.